Merhaba arkadaşlar. Bugün istenen bir video yapacağız. Yani takipçim tarafından istenen bir video yapacağız. O zaman takipçim derdini anlatsın. Sonra konuşurum ben.
Eleştiri Editman adında bir kanal vardı. Ben bunun yayınlarına gidiyordum. Kendisine aboneydim. Eleştirilerini seviyordum. Yayınına falan gittim. Onunla böyle sohbet falan ediyorduk. PES'i falan, PES'te vs atmak falan istiyordum. PES'i falan şeydi, kasıyordu. Bir sürü video falan çekmiştim onun hakkında. Şimdi ben onlarla sohbet ederken bir isteğim vardı. Bir tane Kore Türkiye'den daha iyi diyen bir kız vardı. İstemiştim ki git onun kanalına bir bak bakalım, Kore slash Türkiye falan diyor. Onu da 10 saat, onu 10 saat aradı. Sonra da ben ban yedim. Yani süresini yedim diye ama ben ondan bir istek istemiştim. O da onu geç yaptığı için ben ban yedim. Şimdi bu yayın böyle bitti. İkinci yayında bu baya çok zor bir yayındı. Yani benim için. Ben bunun yayınına yine gitmiştim, Eleştiri Editmen'in yayınına. Şey yani yine sohbet falan yayınıydı bu da. Ve ben burada insanlara bir demiştim gelin bir sohbet edek diye. Bunlar da beni boş yere geldi banladı. Sırf Pepe'me tavşan koyduğum için, yayınlarda ne bir şey yaptığım için. Ben de bunlara karşılık verince bir de beni banladıktan sonra random atıyorlar sanki komik bir şeymiş gibi. Ben de bunlara DC'de küfür ettim. Sonra da ban yedim diye anamıza falan sövdün diyor. Siz sövdürttünüz bana. Ne siz geldiniz bana sataştınız, ben de karşınızı verdim. Videoda ilk bana cevap verdikleri bir video da var. Orada sanki ilk ben sataşıyormuş gibi gösteriyor ama tamamen yalan. İlk onlar sataştı bana. Ben yayınlarda sadece sohbet etmek için giriyorum. Sırf Pepime tavşan koydum diye durduk yere beni banlıyorlar. Bu çok saçma bir şey. Sırf Pepene tavşan koydum diye niye birini banlarsın? Ve bu yayın da böyle bitti. Yayının sonlarına da doğru ben yine insanlarla sohbet ediyordum. Herkes durduk yere yine beni banlamak istiyor. Şu tavşanı falan banlayayım falan diyor. Sonra da eleştiri editmen tavşanı banlayak mı diye bir anket yapıyor. Bu ankette herkes banlamamı istiyor. Ben de banlıyorum durduk yere. Niye beni banlamak istiyorlar? Sebepsiz yere beni banlamak istiyorlar. Sırf Pepe'ne tavşan koydum diye insanlar beni sevmiyor. Ne bu bir sebep mi? Sonra beni bir 10-15 dakika girmedim. Yani yan hesabımla geldim. Öyle değil, yayın bitti. Şimdi ve bir de diğer iki yayın mod seçimi yayını vardı. Mod seçimi yayında yine ben de çarka girmiştim mod olmak için. Ama mod olan Anoksi'dir. İkinci mod olan kişi geldi beni banladı durduk yere, tavşan alma falan diye, itiraz etme falan diye. Ve sebepsiz yere yine beni banladı. Sonra yayın sonunda eleştiri editmene dedim.
Şunlar beni boş yere banlıyor, şuna bir el at diye, modunu al falan diyor. O da dedi ben yapmıyorum, modlar yapıyor. Ben de dedim o sikik kafalı modlarına söyle o zaman. Sonra Rıza da beni banladı. Liste falan tartıştık, eleştirme beni, haklı buldu. Sonra dedi küfür etme. Sonra bayağı bir yayınlarına girmedim çünkü uyuyordum o gece. Nedense bir 8'de 9'da falan uyuya gidiyordum. Aslında ben geç yatarım ama bugünler bayağı çabuk yatıyordum. Diyorum ki iki yayına girmedim. O yayınları da hiç izlemedim. Ne yaptılar bilmedim. Sonra bir yayına girdim. 1 Aralık tarihinde. 1 Aralık tarihinde de o yayın bayağı yine zor geçmişti benim için. Herkes gene chatte bana saldırıyordu. DC olay da var. Ona tek girmedim. DC olanda tartışıyordum. Bir böyle bu böyle diye. Sonra biri geldi oradan Dovşan'ı banlayacağım şerefsiz çünkü beni banlayıp dalga geçiyorlardı. Hakaret ediyordu, laf sokmaya falan çalışıyorlardı. Ne tavşan hayvanat bahçesinden kaçmış, sikik tavşan, orospu tavşan diye her hakareti ediyorlardı bana. Ben de bunları sesimi çıkaramıyordum çünkü moddular, direkt beni banlıyorlardı. Yani asabımla falan geldim, DC verin falan dedim. Vermediler, sadece beni banladılar. Sonra yayın biterken bir Talha diye arkadaşın yayını vardı. Onun ben yayınına girdim. Geliştirmen falan yoktu yani. Videolarına like attık, takılıyorduk. Sonra o yayından çıktım ben sarmadığı için. İkinci defa onun yayınına girerken eleştiri editmen gördü ki Dovşan'a mod vermeyin dedi. Ben de Talha'nın kanalında falan çalışmak istiyordum. Mod istiyordum. Eleştiri editmen de gördü beni durduk yere bana ki Dovşan'a mod vermeyin dedi. Sonra diyor sen bize düşmansın, bizi banlayabilirsin. Ben insanları boş yere banlamıyorum ve kendi kişisel ilişkilerinizi herkese taşımayın yani. Modsunuz diye her şeyi yapamazsınız. Hep durduk yere beni banladı. Sonra yani hesabımla geldim. Orada RZM diye biri vardı. O da sen bir siktir git amına kodum diye beni banlamıştı. Sonra benim 7 Aralık tarihinde benim hakkımda video falan çekmişti. Yazdıklarıma cevap vermişti. Şimdi o kanıtlar elimde yok ama ben onlara kanıt elimde varken söylemiştim. Yani hepsinin elinde kanıt, hepsinin kanıtı vardı elimde ama şimdi yok. Bu telefonu ben temizliyorum, o yüzden şekiller, fotoğraflar falan da gidiyor içinde. Benim hakkımda video falan çekti. Talha da çekti benim hakkımda. 2 tane eleştiri videosu. Onların birine zaten cevabımı vermiştim. İkincine dedim Talha değilse ver tartışıp konuyu kapatalım diyor. O da dedi değilse veremiyorum çünkü annem falan kızar diyor. Annen ne alaka kanka? Ben de ona toplulukta falan cevap veriyordum. Yine onlara da küfür ettim. Hak ediyorlardı çünkü. Kanalıma falan baskın yapıyordu. Şunlara baskın atın, bunlara baskın atın diye. İnsanlara baskın falan atıyorlardı.
Ama da onlar da yayın açıyordu. Onun yanına da ben zorbalanadım. Yayında bana, başkalarına mod veriyordu ki Davşan'ı banlayın sadece. Hey, Rıza'ya mod verdi. Rıza da beni banlayıp şey helal saplı Rıza. Bu olaydan önce de bir kere ban yemiştim Talha tarafından. Ona eleştirmemeni söylemiştim. Kes sesini falan diye kes yazmıştım ona. Talha da bunu gördü. Beni sırf eleştiri etmene iki söz yazdığım için yayında beni banladı ki sen benim agama laf atmışsın falan diyor. Sonra yeni yıla girerken 31 Aralık'ta bir canlı yayın vardı. Yeni yıla girerken o yayında da zorbalamıştım. Az önce anlattığım Rıza beni banlıyordu ve sapla Hera Rıza falan yazıyorlardı. Sanki marifetmiş gibi insan banlamak marifetmiş gibi. Sonra 7 Aralık tarihinde o videodan sonra bir eskiye falan gidelim. Ben onların sunucusuna arkadaşlarımı çağırmıştım. O sunucuda da ilk başta girerken benim hakkımda yapılan videodan bir 30 dakika falan sonra o sunucuya girdim, dedim ki gelen adam gibi tartışım skibidi diye biri geldi bana, ana bacı girdi, ne yapayım bana gibi toksik sözlerle geldi bana girdi. Orada bir FNAFçı da vardı, şu an ondan barıştım. Ne, o da bana girmişti, Rıza da bana girmişti. Arkadaşlarımı çağırdım, ben de intikam aldım onlardan. Sonra başka anlatacağımız şey olursa, beni yayınlarda, şu eleştiri, sıcak eleştirin yayınlarda gördüğü gibi banlıyordu. Sonra ben de yönetici modu oldum. Artık beni banlamıyor. Chat'te sürekli benden tartışıyor. Listede de tartıştık. Ben ondan tek bir isteğim var. Yaptığı videoyu silsin, ben de onlara bırakayım. Bu kadar.
Yani sen şu anda şöyle düşünüyorsun. Yani seni boş yere banlıyorlar. Yani
Boş yere banlıyor. Sırf PP'me tavşan koydum diye gelip beni banlıyorlardı.
tamam ya, profil fotoğrafına tavşan koyduğun için seni linçlediler değil mi?
Hakkına kaldım.
Öyle düşünüyorsun.
Evet. Evet, tavşan hayvan bahçesinden kaçmış diye tavşanlardan sorun gibi hakaretler ediyorlardı bana.
Anladım. Senin galiba şöyle bir teklifin var. O videoyu silmesini istiyorsun galiba eleştiri etmenin. Doğru mu?
Evet. Videoyu silsin, ben de onları bırakayım artık.
Yani
Ya canlı yayında bana demişti o videoyu silmeyeceğim. Bırakma falan demişti bana.
evet sil.
Falan benim ben DC'ye yüzümü de atmıştım beni tanısınlar diye. Bu da onu paylaşmış topluluğunda yüzümle falan dalga geçmişler. Velet tavşan mı bu? Tavşan velet çıktı. Bu ne yüzü oğlum? Oğlum bu ne lan? Random falan atıyorlardı.
Evet, o topluluk gönderisini gördüm abi.
Sonra ben bir yayına daha girdim. Şu bu Bu ya bu ayda olan bir yayında o yayına girmişti ben.
Ben çok saçma.
Orada da herkesi tavşan sandıkları için benim yan hesabımı da banlamıştılar. Sonra ben de iki hesap daha girdim. Sonra dedim tavşan size ne yaptı falan dedim. Yine beni banladılar. Herkes tavşan sonra ben de tavşanı banlı. Tavşana acımayın falan diyorlardı. Tavşan bizim anamıza sövdü falan diyorlardı. Halbuki ben onları beni zorbaladıkları için söylemiştim o küfürleri. Hak ediyorlardı. Hiç kimse deli mi gelsin birine boş yere küfür etsin? Herkesi tavşan sanıyorlardı. Ben de ağladım bayağı bir fotoğraflarımı falan attım. Rıza da acıdı söyledi. Sonra eleştirdi beni kalkıp dedi tavşana acımayın falan dedi.
Anladım. Peki ne yapabiliriz bu konu hakkında? Ne düşünüyorsun yani?
Bir kere daha söyleyeyim. Neyse sunucuma geldiler. Ben de dedim kim getirdi sizi buraya? Hiç cevap da vermediler. Ha, bildim ki baskın falan atıyorlardı. Ama ben bana bildiriş gelmedi. Bildiriş gelseydi yakalardım onları. Analarını bacılarına girerdim. Bir tane söz bulmuşlar. Spamladılar sunucuma. Hepsini kaldırdım. 2-3 kaldı. Oç tavşan, ruh hastası tavşan. Ananı gelip Boğaz Köprüsü'nde sikerim. İki kıtaya birden rezil olsun. Yarran beni sik diye yalvarıyorsun resmen falan dediler.
Yani ağır küfür yani.
Bir sunucumda benden daha rahat insanlar. Sonra işte bunları spamlayıp kaçtılar sunucudan.
Yani ben bu videoyu çekmekte zaten kararsız kaldım. Yani ben kişilere bir şey demeyeceğim ama yani birbirinize hakaret etmeyin dostlar. Yani birinin kalbini kırmak çok büyük yani suçtur.
Şu eleştiriden diyor tavşan falan başlattı. Ben başlatmadım, sadece PP'me tavşan koydum diye geldiler bana sataştılar, hakaretler ettiler. Ve ben hiç kimse sadece sohbet etmek istiyordum, eğlenmek istiyordum. Ve onun eleştirilerini beğeniyordum.
Anladım.
Sohbet etmek istiyordum. Aptal modları da, sikik modları da geldiler bana sataştılar. Ve diyor tavşan falan başlattı diyor, siz başlattınız.
Yani ya olay sadece şu yani profil fotoğrafında tavşan olduğu için seni istemediler yayınlarında. Ya sonra olay yani sen küfür edince olay buraya kadar geldi yani.
Evet. Başka bir sorun çıkardığımı düşün. Canlı yani şey lise sürüyormuş annenize kelebek doldurayım falan yapmıştım ama hak ediyorlardı gerçekten. Diyorum niye banlıyorsunuz? Şey bir de 5 dakika falan banlamıştı. Bayağı uzun banlamıştı. Durduk yere. Bir tekrar anlat bir olay.
Yani
Bir şey tekrar da sen konuş.
durduk.
Tekrar. Ya olayın başlamasının sebebi sadece PP'me tavşan koyduğum içindi.
Anladım. Sonra hayat memat meselesi olmuş reis, bu ne ya? Nasıl küfür ediyorsunuz birbirlerinize?
Abi şu
Aman anlayamıyorum. Dün bir baktım abicim çok fena küfürler döndü o sunucuda, buraya koymam tabi de. Niye koyayım? 18 artı yeriz.
Sunucularında da bir tane olay vardı. İki tane fotoğraf atmıştım. Birine yarrağı yenik diye bir fotoğraftı ama o küfür değildi. Öyle bir marka vardı cidden ama bunu diyen de Billur diye fotoğraf koymuş oraya emojileri. Yani sen de küfür koymamışsın buraya benim mantığımına bakarken. İkimiz de küfür atmışız oraya.
Evet.
Ve iki,
Billur da ikisi de aynıdır bence diye düşünüyorum. Yani başkalarının düşüncesi belki farklı olabilir ama burada sana gıcıklığını oynuyorlar bence.
iki
Yani o konuda hemfikiriz gibi.
ama sadece onlar sunucu sahibi olunca eleştirirken koymuş oraya. Buna hiçbir söylemiyorlardı ama bir küfür koymasına rağmen. Bir tane de domalan karı falan atmışsın diyordu. Ben onu kötü amaçla atmamıştım. Kötüye kullanmamıştım.
Yani ne amaçla kullandığını bilmiyorum tabii ki de. Ama bilmiyorum yani o fotoğrafı tam hatırlamıyorum ama çok kötü bir şey olduğunu da sanmıyorum yani. Varsa da benim suçumdur. Görmedim çünkü tam.
Köylü anne diye atmıştım ben onu. Domalan karı diye atmamıştım. Götülü anne diye atmamıştım.
Anladım.
Ya abi sen de bir kere daha konuş.
Yani ben burada ne diyeyim? Ya ben burada diyeceğim tek laf birbirinize sataşmayın arkadaşlar. Şu YouTube'u herkese uygun bir şekilde, herkesin tadını çıkarabileceği şekilde bir noktaya getirin. Birbirinize saygı duyun. Yaş 13 altı zaten kullanmasını çok tavsiye etmiyorum ama kullananlar illaki var. Yani yarısından fazlası böyle. Kullananlara da saygı duyun arkadaşlar lütfen. Ayrıca olayı tam bilmiyorum ama o Billur Tuz olaylarını falan tam tartışmak istemiyorum. Çünkü hepsi bana çok saçma geliyor ama eğer oradan da banlayacak bir sebep buluyorlarsa burası tam olarak şey oluyor. Ne diyeyim? Ya, adaletsizlik gibi oluyor ama ben bu anları görmediğim için tam olarak yorum yapamıyorum arkadaşlar. Ben sadece şu anda kullanıcıların ifadelerini alıyorum.
Abi,
Buraya koyuyorum. Eğer yani daha detaylı bilgi arıyorum. Yani istiyorsanız eleştiri edit bana da sorabiliriz bunların neden olduğunu. Ama gelirse tabii bilmiyorum.
abi,
İkna edebilirsek.
abi öyle bir saçma ki diyor benim ailem falan görse beni ne yapar falan diyor. Abi aile ne alaka? Mesela diyorlar yemek yerken aile bu fotoğrafı görse ne yapar biliyor musun? Ben yaşadım falan diyorlar. Aile ne alaka?
Ailenin yanında açmazsın. Bu kadar basit.
Ama diyorlar ailem falan görür falan diyor.
Yani ailen telefonunu inceliyorsa dostum Billur Tuz'u da görür. O zaman eleştiri editmanı da şey yapabilirsiniz burada. Kısabilirsiniz bunu koyduğu için. Yani Billur Tuz zaten anladınız siz. 18 artı yememek için anlatmıyorum detaylı.
İşte telefon da benim annemde oluyor. Benim o insanlar attıklarımı görmüş, ağladığımı falan. Ve benim annem telefonu inceliyor.
Ya o zaman çok küfürleşmeyin. Yani sinirlenebiliyor ebeveynler. Zamanında zaten benim telefonumda da ebeveyn kilidi vardı yani. Beni incelemek için koymuşlardı da kalktı.
Falan. Sadece olan başlamasının sebebi PP'me tavşan koyduğum içindi.
Hı. Ya, sorun bu.
Ve başka ne koysaydım ya, ben bu tavşanı meme için koymuştum. Falan benim hakkımda bir video daha çekmişti. Tavşan tilki tavşan ağlıyor, avlıyor falan diye. Ya tahta tavşan, chatte de bana giriyor. Sodana kapaslaş tavşan, adam ol, adam ol tavşan. Tavşanı ben engelledim her girdi sunucuda, sonra ana bacı sövdüm. Tatlı tavşan.
Yani seni sevmeyenler tabii ki linçler. Yani ben de YouTube'da çok yaşıyorum. Bir tane çocuk var. Benim videomu izinsiz kullanmış. Ben izin veriyorum. Adam gelmiş bana sövüyor. Ama yani çok kafanıza takıyorsanız gidin söyleyin abi. Gidin söyleyin. Kafanızı çok takıyorsanız söylemeniz gerekiyor.
O kişilere banlamıyorum. Yani mod olamama gibi bir sorumluluk yok diyorlar. Bizim seni mod deme gibi zorunluluğun yok, zorunluluğumuz yok. Ama benim de mod olamama gibi bir zorumluluğum yok. Ben sadece Talha'nın kanalını idare etmek için mod istiyorum. İnsanları banlayıp onlara sataşmak için değil.
Tamam, mod yani mod istiyorsan yani başkalarına yani başka sevdiklerine yani takipçilerine veriyorsa yani takipçilerine diyorum yani tanıdığı akrabasına verir, iş ortağına verir, yani ortağına verir kardeşim yani onu veriyorsa tamam istersen vermesin ama tüm takipçilerini veriyorsa isteyen o zaman vermek zorunda gibi kalıyor bence.
Şurza da durdu. Şurza yok, Talha da yok, şunu rastgele kişilere mod veriyor, alın şu tavşanı banlayın.
Tamam, tamam.
Bir de diyor, bir de eleştirmen söylüyor ki boş yere banlama desek geliyor bizim anamıza küfür ediyor. Ben o küfürleri benim boş yere banladıktan sonra etmiştim.
Anladım. Diyecek başka bir şeyin var mı?
Şeylerine cevap veren Fesek tacize savunmasıydı. Onun elimde kanıtı var. Şimdi kanıtı yok da kanıtı kafamda şu an. Yazmıştı ki ben üzülmüştüm o olaydan sonra Yiğit'e söylemiştim. O da eleştiri editmene yakın olan biri yani videolar falan video.
Aralarında güzel bir ilişki var. Ona söylemiştim. O da onun moduydu da. İlk çarktan tek attım falan diyor modula. Gittim ona demiştim ki ben üzülüyorum. Burada beni banlıyorlar falan diyor. Yiğit de bu yazdıklarımı eleştirtmeni attım. Eleştirtme beni banladı çünkü bloklamıştı kendi profilinden. Yiğit üzerinden attım söylediklerimi yazıyor. Diyor şey, tavşan rol falan yapıyor. İnanma ona. YT'deki tavşan var ya işte o. Buna zorbalığı yasaklamaması diye. Yayınlarında insanlar beni boş yere banlıyordu. Bir random atıyorlardı. Eleştiri Hitman de bunları okuyup gülüyordu. Sen buna bir söz demen lazım yani.
Yapmayın arkadaşlar.
Geçiştirmen lazım değil.
Yani bak ben bunları görmedim. Görmedim. O yüzden bak kanıt olmayan bir şey tam yorum yapamam. Ama eğer böyle bir şey yapmışsa eğer, yaptıysanız eğer, yani gerçekten saygısızlık bir şey.
Şu an o yani
Zaten bak ben burada tavşanın, yani tavşanın ben zaten diğerlerine küfür etmesini zaten yine doğru bulmuyorum. Burada kimi haklı bulayım, kimi haksız bulayım böyle bir durum yok. Arkadaşlar birbirinize hakaret etmeyin ne olursa olsun. Tamam intikam olabilir yani sinirlenmiş olabilirsiniz ama yine de elinizden geldiğince saygılı olmaya çalışın. Eğer böyle bir durum olduysa gerçekten ya üzücü bir şey. Üzücü.
küfür etmekten başka elimde şans kalmıyor çünkü ne yapabilirim, onların sunucusu hem de onların yani yine beni gördükleri gibi banlar modlar çünkü güç gösterisi falan yapıyorlar ellerinde mod olduğu için. Bu Klose'nin Nur'da Sinan'ın eleştiri kanallarını yaptığı gibi öyle de diyebiliriz. Güç gösterisi yapıyorlar kendi modları olduğu için. Mod diye her şeyi yapamazsınız. Modlar yanında küfür edenleri falan banlar. Durduk yere PP'sine tavşan koyanları değil.
Bu doğru.
Falan yanında spam falan atanı banlar. Küfür edenleri falan banlar. İnsanları rahatsız edenleri banlar. Ve ben onun yayınlarına insanları rahatsız etmek için girmiyorum. Sadece sohbet etmek için giriyorum. İnsanlar bana sataşıyor. Chatte küfür ediyorum onları, sonra banlıyorum.
Anladım. Yani bu senin kafanda çok büyük bir dert olarak kalıyor değil mi?
Akşam yatamamıştım o sunucuma spam attılar diye.
Yani o kadar büyük.
Rüyalarıma bile giriyor. Rüyalarıma bile girdi sunucum. Rüyalarımda baskın falan yiyorum kanalımda.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim ama zaten şu anda eleştiri ben buraya kadar izledim mi onu bile bilmiyorum. Çünkü 21 dakika olmuş kayıt. Şöyle söyleyeyim. Yani abicim birbirinizden özür dileyin, barışın, yayınlarınıza girin birlikte. Bir şeyler yapın. Yani ne diyeyim abicim ben
Yok abi, Demiştim gelin barışalım diyor. Ben demiştim zaten. Bir arkadaş demişti, ben ona cevap vermiştim eleştirmen videosuna. Ve hesabım da silindi nedense, her yan kanalım kaldırıyorlar. Şey şartları nasıl kuralları falan bozduğuna göre bir arkadaş yazmıştı, abicim sen kendine tehlikeli durumlara falan düşüyorsun diye. Ben de git özür falan diye. Ben de dedim özür dilemek istiyorum ama bunlar kabul etmiyor. Eleştirmen geldi bana küfür etti falan, ana bacı girdiler. Nasıl özür dileyeyim bundan falan diyor işte. Kabul etmiyor asla.
Ha.
Ama bazıları barıştı Rıza ve Freddy ile.
Yani burada özür dilemeyi kabul etmiyorlar. Yani özür dilemek değil aslında olay bak. Özür dilemek değil, barışmak yani. Artık tartışmamak bu konuyu. Yani özür dilemek iki tarafın da yapacağı bir şey burada. Yani ben şu kişi özür dilesin, şu kişi özür dilemesin demiyorum bak.
Yani
Burada da yanlış anlayacaklar olacak şimdi de.
herkese tavşan, herkese tavşan de bana sıcak eleştiri bana demişti. Yayınlara geliyorlardı. Bir yan hesabıma falan girmiştim. Bir şeyler almıştım, tavşan diye beni bana da. Yani herkese tavşan sanıyorlar.
Evet, yani herkesi tavşan sanmaları doğru bu arada, ciddiyim. Yani diyelim ki başka biri geldi, yayını izleyecek. Aa tavşan gelmiş, hemen banlayayım bunu diyorlar. Yani aslında bu yayınların amacı adam agalarına çekiyor bu yayını. Yani agalarıyla beraber yapıyor yayını. Yani şöyle bir şey. Adam yayın açıyor ama agalarını açıyor.
Sosyal bir de
Herkese açık bir şekilde değil. Başka biri geldiği zaman onu tavşan sanıp banlıyorlar.
ama DC'de diyor ben seni banlarım ama seni ilgilendirmez falan diyor. Ben seni banlıyorum, bu benim kararım falan diyor. Sen beni banlısın, bu beni ilgilendirir. Adı üstünde beni banlıyor. Seni beni de ilgilendirecek, seni de ilgilendirecek bu olay. Sadece bu seni ilgilendirmez, beni de ilgilendirir çünkü sen beni banlıyorsun. Bu anlamını kullandığın kişi benim. Ne hakkı banladıysam tabii ki karşılık vereceğim. Beni de ilgilendirecek bu. Hani nasıl ilgilendirmez ki? Sen beni banlayacaksın ama beni ilgilendirmeyecek. Öyle bir şey mi var?
Ya bu şöyle bir olay. Mesela mesaj atarsın, yani mesaj atarken engellese mesela. Tanımadığın biri sana mesaj atarken engellese tabii ki bir şey diyemezsin, yani adamın kendi kararı ama herkese açık bir platformda, herkese açık bir yayında birisini engellemek bence doğru birisi, yani doğru bir şey değil. Eğer çok büyük bir şey yapmadıysa.
Sonra da beni bu da engellemiş beni.
Tamam.
Olayın başlamasının sebebi PP'me tavşan koyduğum içindi. PP'sine tepeme tavşan koymamın sebebi de komik bir şey bulmuştum. Tavşan şarkı falan söyledi. Onu koymuştum ben. Bir de görüyorum.
Anladım.
Banlayıp random atıyorlar komik bir şeymiş gibi.
Tamam ya. Şimdi yani biz bu videoyu yayınlayacağız zaten. Bunu zaten Eleştiri sonuna kadar izler diye düşünüyorum. İzlerse eğer ya o da yani karşılıklı bir video çekerse transfer olarak yani karşılıklı bir atışma olur gibi geliyor. Yani çekebilirse yani ben de çekebilir, yani benle yan yana yani beraber çektiğimiz gibi de çekebiliriz. Normal kendisi de çekebilir. Yani burada ben bir şey demiyorum, zorla tutmuyorum ama kimseyi. Yani dediğim gibi sosyal medyayı iyi kullanalım. Rahatsız etmeyelim kimseyi diyorum. Başka söylemek istediğim bir şey varsa söyle. Çünkü 25 dakika oldu, editi bana girecek. O yüzden son söyleyeceklerini söyle.
Şöyle dedim, isteklerimi geri çevirmesiydi diyor. Bana yaptığı eleştirinin son maddesi. Ne isteklerime geçmesi bir tane isteğim vardı. Dedim ki düzelt şu yayın sistemini. Beni boş yere banlıyorlar. Ben de dedim düzelt şu yayın sistemini. Bunu da düzeltmedi. O yüzden demiştim hani isteklerimi geri çevirmesi. Paşama bak falan diyorlar. Üzüm karpuz getiren falan diyorlar. Artık bu kadar olsun. Yani sonlandıralım.
Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.